Yapay zeka fotoğrafları şekillendiriyormuş, ortaya güzel şeyler çıkartıyormuş. Dur deneyelim bakalım neler çıkacak. Van Gogh nanesi yemiş bülbül İnan Köse. Ahmet Kaya'ya benzeyen göt çeneli İnan Köse. Alışveriş merkezinde kendini kaybetmiş çıplak İnan Köse. Düz çıplak İnan Köse. Witcher'ların ruhunu çalan witcher İnan Köse. GTA'da göreve çıkan Homo erectus İnan Köse. Sivaslı witcher İnan Köse. Orta Çağ'da karısına küfredildiği için Roma'yı yakmaya giden İnan Köse. Kırmızı saçlı İnan Köse. Godoş İnan Köse. Tarkan'ın 2002'de yaptığı şarkıları dinlemiş İnan Köse. Bir tuhaf İnan Köse. Mavi en sıcak renktir İnan Köse. Melek İnan Köse. Modern Ahmet Kaya İnan Köse. Bohemya'da yuvasını kaybetmiş İnan Köse. League of Legends'taki bir karaktere benzeyen İnan Köse. Issız adam İnan Köse. Pembe tişört giymiş hanımcı İnan Köse. Recep Tayyip Erdoğan İnan Köse. Yarım RT İnan Köse. Siyah beyaz RT İnan Köse. Seçimi kaybetmiş RT İnan Köse. Yaşlı witcher İnan Köse. Orta yaş krizine girdiği için Yennefer'ı aldatmaya giden İnan Köse. Sağ profilden daha güzel gözüktüğünü düşünen witcher İnan Köse. Eğitimini tam da tamamlayamamış witcher İnan Köse. Motor çetesine yeni katılmış İnan Köse. Transseksüel İnan Köse. Ülkü ocaklarıyla halk evleri arasında kararsız kalmış İnan Köse. Efsane orta çağ çizimi İnan Köse. Gelinim olur musuna damat olarak katılmış İnan Köse. Yeniçeri İnan Köse. Ve son olarak taze devrim yapmış Lenin'in sol kolu İnan Köse.